Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar valla bizim koyunlar eve geldiler. Bizim bir tane koyun doğuruyor valla arkadaşlar. Dur size göstereyim. Size göstereyim arkadaşlar. Valla bizim bir tane koyun doğuruyor arkadaşlar. Ama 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 ama. Okey yavaş, hadi yavaş. Bakın arkadaşlar. Bak arkadaşlar, bizim bu koyun doğuruyor. Ama kek yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Biraz yavaş olsun. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar bakın. Ya kaç kere seri yap gel ha. Ha. Ha, bakın arkadaşlar Ahmet. Ha vallahi koyunu doğurdu. Ama peva bevileke. Ehe. Val maşallah maşallah maşallah. Ama peva bilivik Ahmet. Ahmet Ahmet rake. Ta peva bilivik bilivik vatesi la peva peva ke. Peva bilivik. Peda sakaç peda sakaç temiz ke dest ha. Temiz ke temiz ke Ahmet zaka sıra ki. Temiz ke. Desti ab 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 ke desti uzaka. Devi temiz ke. Temizle temizle ha. Temizle. Ha. Namci. Hepsi burada topraktır ya arkadaşlar ya. Sen ne yapıyorsun ya? Ama ne temiz gel ha. Ha temizle ha. Hı. Bakın arkadaşlar, he, bizim kuzu kalktı arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bakın bizim kuzu kalktı arkadaşlar. Allah. Kalkacak ama. Anası da budur arkadaşlar. Anası da bakıyor ama. Ama kalkacak arkadaşlar. Aha kalktı arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi kalkacak hadi hadi az kaldı az kaldı. Az kaldı.
Valla kalktı arkadaşlar. Kalktı arkadaşlar. Ha, şimdi sütü yiyecek. Bakın arkadaşlar. Kalktı vallahi. Aha. Aha. Al sütü yiyor arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar, sütü yiyor. Ay, yine düştü vallahi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Günün hayırlı sabahlar arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar koyunları kaldırdık. Daha güneş doğmadı. Etrafı size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ya ya! Bizim koyunlar buradadır arkadaşlar. Ha, bizim koyunlar buradadır arkadaşlar, bakın. Gado! Woo! Ay! Ha, bizim koyunlar buradadır arkadaşlar. Ha, benim karı da buradadır arkadaşlar. Ha, benim karı ayağı da biraz iyi olmuş arkadaşlar. Karı. Gel oğlum gel. Gel sana ekmek vereceğim, gel. Gel karı. Bakın arkadaşlar. Ha, bizim Ahmet de oradadır arkadaşlar. Ahmet, ha, bizim orada yere kuracak. Orada kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Ahmet eşyaları indiriyor. Kır kır kır. Bu da Greyh'tir arkadaşlar. Bir tane bizim köpeği daha var. Bir de Greyh'tir arkadaşlar. İki tane köpeğimiz var. İki tane köpeğimiz var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ahmet eşyaları indiriyor. Ahmet eşyaları indiriyor arkadaşlar. Burada kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Kır kır. Çık, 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 çık. Gel oğlum gel. Çık, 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 çık. Oğlum gel, gel. Ha, arkadaşlar bakın bizim koyunlar bir yere gitmiyorlar. Ha, bizim karı da buradadır. Vallahi arkadaşlar Ahmet ateşi yakmış arkadaşlar. Ahmet ateşi yakmış. Eyvallah. Ahmet ateşi yakmış arkadaşlar. Ahmet, Ahmet karı işte torba. Kabarsa ben bu. Bakın arkadaşlar Ahmet ateşi yakmış vallahi. Ahmet onun şey yapacak. Çaydanı oraya indirecek. Çaydanı da oraya indirecek arkadaşlar. Ama gerek mi yayı boş Ahmet. Böyle böyle böyle. Akya gittik böyle ya. Ha? Ama gerek boş. Akya gittik av gittik böyle. Bu da böyle. Aha. Ahmet onu da düzeltti arkadaşlar. Go! Ay!
Bir tane gurek de buradadır arkadaşlar. Ama kekini tek av çık. Ahmet şimdi köpeklere yemeğe de verecek arkadaşlar, bakın. Evet. Köpeğe yemeği de versin arkadaşlar. Köpek de yemekleri yesin arkadaşlar. Bakın. Abi em de oynayıcı bir karot bir de görek. Bir de görek. Bir de ah. Ama biraz su üstüne kalsın arkadaşlar, şey olsun. Kurudur, onun için su döktü arkadaşlar. Bugün süt yok valla. Bugün sütü getirmedi Ahmet. Ay ay. Ay. Ha, yesin. Yesin babam, yesin oğlum. Çünkü arkadaşlar bizim köpekler iyidir arkadaşlar. Çünkü kurt murt var. Biz onlara iyi bakıyoruz arkadaşlar. Hemen. Karı de. Gel oğlum gel. Gel kar gel. Kar gel. Gel oğlum gel. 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 Gel oğlum gel. Abi böyle çok şöyle. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Sen de ye oğlum. Sen de ye. Ah, bir keçi geliyor oraya. Keçisine geliyor arkadaşlar. <laughs> Oğlum keçi şekil keçi seni yer akar valla. Ahmet ateşi yaktı arkadaşlar.